Gelmeyin lan. Lan abi niye öldürdünüz beni ya? Tam <clears throat> yapıyordum o sırada. Gelmeyin. Gelmeyin, sinirimi bozdunuz zaten. Gelmeyin. Ya. Tam öldüm ya. Neyse Allah'tan şey yazmıştım. Keep inventory son anda. Oh. Tamam. Ee, şimdi. Abi bence oraya doğru gitmeyelim. Daha. Şurada bir yer var bakın. Şuraya gidebiliriz bence arkadaşlar. Tamam, şuraya doğru gidelim. Şurası güzel bir yere benziyor aslında lan. Baya güzel. Allah! Şimdi abi kendime bir tane tekne yapmam lazım. Hemen yapalım abi bir tane. Tekne tekne ilk önce crafting yapayım. Oo, abi böyle mi yapılıyordu? Crafting yaptım sanırım. Değil mi? Evet. Ulan bende varmış ya zaten. Neyse. Allah! Ne yapıyorsun lan? Ödüm koptu. Ne yapıyorsun? Şerefsiz ya. Ödümü kopardın. Ha ben bu arada şunu giyeyim ya. Heh, tamam. Şimdi hem bot yapacaktım kendime. Çubuk. Bot bot nerede bot? Bot nerede bot? Bot nerede? Ha, kürek lazım. Kürek kürek. Tahta kürek. Yapalım abi. Tamam. Mantıklı yalnız he. Neyse. Şunu alalım. Boğulmuş sesi geliyor da kardeş. Bir durun ya. Bir durun ya. Hep kuru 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 kuru. Nasıl bineceğiz? Heh, tekneye bin. Ana bu çok değişik lan. Oğlum çok değişik telefonda sürülmesi. Allah Allah çok garip. Heh, geldik. Oğlum bayağı güzel bir yermiş lan burası. Tamam seni de alalım. Lazım olsun daha sonra belki. Neyse. Hmm, şuraya doğru çıkalım bakalım. Oğlum kenardan gidiş varmış ya. Neyse. Abi yalnız şu manzaraya bak ya. Şu ka- karşıda dağ mı var? Ee, yok. Abi şu, peki şurada sarkan şey ne? Bir şey var bak orada. Bir şey sarkıyor. Ha yok, yüklenmemiş daha. Tamam. Pardon yanlış anlamış. Tamam. Sizi öldürmem lazım. Mecburen üzgünüm. Çünkü yemek lazım. Yemek lazım.
Tamam. Hiç yemeğim yok. Neyse. Tavuklar gelin. Tavuklar. Tavuklar tavuk. Tavuklar tavuk. Şöyle. Geber. Tamam. Aa, şurada koyun var. Ana ana ana. Annen nerede lan senin? Annen nerede? Şş, annen nerede? Cevap da vermiyor. Neyse. Koyun. Koyun. Sana vurmayayım bir dakika. Senden et çıkmıyor zaten. Et çıksa vurdum da. Abi şu manzaraya bakar mısın? Şu manzaraya bakar mısın abi? Kim buraya ev yapmaz? Allah aşkına kim buraya ev yapmaz? Dur şuraya yaparım. Abi daha da ilerliyor ya burası. Neymiş arkadaş bu? Minecraft'ta vallahi gördüğüm en güzel seedlerden biri bence. Ha, şurayı yaparız herhalde. Burası güzel. Odun toplamaya şuraya gireriz. Fidan da ekeriz. Odunumuz bitmez. Mağaralara gireriz. Elmas buluruz. Burada yaşarız. Köyde buluruz yakında bir yerde. Olur biter her şey. Aslında köy bulsam daha iyi olur ama. Abi şurada köy yapılmaz mı ya? Allah aşkına şurada köy yapılmaz mı ya? Oo. Abi biz adadayız galiba ha. Adada mıyız? Adada değiliz İnşallah. Tamam burası güzel ya. Buraya yapalım abi. Burası güzel. Şimdi şöyle. Ama bayağı büyük bir şey yapacağım ki çünkü burada hep kalacağım için. Allah. Dur. Şöyle. Ula ilk bölümdeki ev aklıma geldi lan. O arada kaynamıştı vallahi. Neyse. Bu ev daha güzel olacak. Daha büyük, daha geniş. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Öyle değil bir saniye. Lan öyle değil. İkide bir koyuyor ya. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Heh, tamam. Güzel bir şekil yaptık. <sighs> Ya biz seninle ne yapacağız ya? Telefon biz seninle ne yapacağız? Abi çok değişik telefonla koymaz. Şöyle şurayı şu.
<laughs> Tövbe tövbe. Şöyle. Heh. Şöyle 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 yapalım. Hı. Tamam. Şurası da kapı olur. Şöyle. Lan dudağım kaşınıyor. Vallahi dudağım kaşınıyor. Allah ne yaptım lan ben buraya. Şöyle. Abi yalnız ev güzel olacak gibi ha. Bir de şuraya koyalım. Heh, tamam. Şimdi biraz odun kırma vakti. Odunum hemen bitti. Şöyle. Lan dudağım çok kötü kaşınıyor. İyi. Merhaba. İlk bölümdeki gibi bana saldırmazsın inşallah sen daha sonra da. Yoksa sana da uslu olmadığını yaparım bak. Vallahi sana da uslu olmadığını yaparım. Kafana baltayla vururum. Hatta kafana taş kürekle vururum. Taş kürekle vururum vallahi kafana. Akıllı ol. Neyse. Şöyle kıralım. Şöyle. Allah. Tamam. Ya sesime ne oldu ya? Sesim kısıldı gibi. Neyse. Kıralım şunları da. yirmi tane toplasak yeterli olur mu bilmiyorum. Şöyle şu ağacı da toplayalım abi. Tamam. Şimdi şuraya doğru gidelim abi. Öyle şunu koyalım. Daha koyulmadan şey yaptım. Aldım. Hmm. Kamp ateşi. Neyse gerek yok buna. Ee, şimdi. Nereden yapılıyor lan? Heh. Şöyle bayağı bir tahta yapalım. Ne kadar oldu? yirmi altı tane mi? Ha yok lan, burada bir de bir istek varmış. Tamam. Şöyle. Aa bak bu sefer doğru koydum. Yanlış koydum ama doğru koydum. Evet. Mükemmel bir laf. Mükemmel. Mükemmel. Yanlış koydum ama doğru koydum. Mükemmel. Vallahi mükemmel. <laughs> Neyse. Ee, abi yalnız ev ne, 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 ne. Abi benim konuşmam ne oluyor ya? Ne güzel diyeceğime ne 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 oluyor? Al şunu. Alamıyorum. Heh.
Yav. Şöyle. Aa, kaplumbağa. Kaplumbağa var şurada. Şöyle şunu da alalım. Ver ver. Ver şunu ver. Heh. Şuraya şöyle bir şey koysak. Öyle değil lan. Dur. Ee, aynen böyle güzel oldu bak. Tatlı durdu. Ya bir eğilme kardeş ya. Vallahi çok garip şeyler var. Neyler var? Hassasiyet. Çok garip. Neyse. Bir dakika ya, şu odunlar nereden çıktı? Aa, iki tane daha var. İki tane ne yaparım bilmiyorum. Çubuk yaparım. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar bu arada e, video ne kadar olmuş? on dakika. O zaman on dakikada bitiriyorum arkadaşlar. E, zaten on dakika olmuş bile. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım. Şöyle crafting'in üstünde bırakacağım. <laughs> İnadına. Crafting. Eh, tamam. Neyse arkadaşlar. E, sonraki videolarda görüşürüz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada. E, like atarsanız bir de abone olursanız çok sevinirim. E, görüntüleme zaten gelecek izlerseniz. E, neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.